Merhaba arkadaşlar. Tonguç nasılsın? Sınav nasıl geçti?
Hocam sınavda batırdım. Rezil geçti.
Türkçe çok zordu diyorlar. Evet, Türkçe zordu diyorlar ama biz şimdi Türkçe halledeceğiz.
Evet, Türkçe çok zordu.
Bakalım. Şimdi diyor ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi karşısına verilen anlama uygun kullanılmamış? Karşısına verilen anlama uygun kullanılmamış olacak. Bakalım. Şimdi birinci cümle diyor ki elimde eğitim konusuna dokunan bir yazı var.
Tamam hocam.
Ha, eğitim konusuna ilişkin, eğitim konusuyla ilgili bir yazı var diyebiliyoruz. Bu oldu.
Tamam hocam.
Ben bir dosta önce güven ve saygı ararım. Ben bir dosta önce güven ve saygıya önem veririm. Bu da oldu. Havanın kararmasıyla caddedeki kalabalık birliği beraberliği bozulmaya başladı. Pff, ne alakası var? Kalabalık birlik beraberlik değil.
Ne alaka?
Kalabalık dağıldı manasında. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği yanlış. Ama şunu da kontrol edelim. Teklifimi kabul etmeyeceğini daha o gün anlamıştım. Birinin duygularını istek edeceğini sezmiştim. Ha, anlamıştım o gün diyor.
Anlamışım ve sezmek.
Sezmiştim diyor Ceyhan.
Hocam bunu yapamadım ben ama bir sonraki sorulara bakalım hocam.
Tamam, sıkıntı yok. Bakalım diyor ki ikinci soruda altı çizili deyimin bu metne kattığı anlam hangisidir diyor. Sanatçılığın pek çok zor tarafı var. Fakat son günlerde zihnimi kurcalayan, yani sürekli düşündüren kısmı bir başka noktası da kendini tekrar etmek gibi bir yanı olması. Canını sıkmak gibi duruyor ama değil, çok üzülmek de değil. Sürekli düşündüren şey, bakın insan düşünmeyi zihniyle yapar arkadaşlar. Burada cevap Bursa'ydı.
Süper, yanlış yaptım hocam. Bunu da yanlış yaptım hocam.
<laughs> Şimdi bakalım.
Teşekkürler.
Bu cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilirse farklı bir anlam kazanır diyor. Yayın evimizin öne çıkan kitaplar arasında, yayın evimizin göze çarpan kitaplar arasında, yayın evimizin dikkat çeken kitaplar arasında dediğimizde bunların üçü de aynı yöne gidiyor. Göze çarpan, dikkat çeken ve öne çıkan. Ama kalbe dokunan farklı bir anlam ifade ediyor Tonguç. Bir duygu ifade ediyor. O yüzden cevabımız Bursa.
Oo. Bunu da yanlış yaptım. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Bu soruyu tüm Türkiye yanlış yapmış. Herkes itiraz olsun diye.
Hadi be.
Evet, tüm Türkiye yanlış yapmış soru.
Şaka yapıyorsun.
Çok zor bir soru diyorlar ama dikkatlice bakalım şimdi.
Oo.
Diyor ki bu cümlede hangisi öznel bir nitelik taşır diyor. Bakalım. Sıcak Temmuz güneşi Ömer dayının alnındaki terleri çoğaltıyordu. Burada tamamen nesnel olduğu belli. Temmuz güneşi sıcak olduğunu ispatlayabilirsin.
Görüyoruz yani.
Ömer dayının alnındaki terleri gösterebilirsin. Ömer dayı sabahtan beri tarlasında buğday yoluyordu. Bunu da görebilirsin ve ispatlayabilirsin. Elindeki orağa güneş vurdukça ışığı gözlerini kamaştırıyordu.
Yazık ya.
Şimdi gözlerin kamaşması eğer ışık yokken olsa bu mecazi bir anlam taşır ve özneldir.
Azrail gibi maşallah.
Ama güneş ışığı vurunca kamaşmayacaksa daha ne zaman kamaşacak ki bir göz?
Aynen abi.
Dolayısıyla bu da nesneldir. Arada sırada öfkelenerek doğruluyor, bıkkın bir şekilde geriniyor ve belini kütürdetiyordu. Belini kütürdetmesi nesnel, öfkelenmesi de belki nesnel diyebiliriz ama bıkkınlık ifadesi burada tamamen öznel bir nitelik taşır.
O nesnel. Nesnel.
Cevabımız Denizli.
Oha çok zormuş ya bu ya.
Çok zor bir soru.
Bunu da yanlış yaptım.
Sebep sonuç ilişkisi... Evet.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim Tonguç, yanlış yaptığın için. Böyle diğer adaylar seni geçtiler. Sebep sonuç ilişkisi vardır diyor. Yani neden sonuç ilişkisi. Şile'de taşınma hazırlığı devam ederken bugün bazı kitapları, dergileri evde yer yok diye sebep sonuç ilişkisi başkalarına gönderdi.
Başka. Oha çok basitmiş ya.
Bu dizelerde hangisi yoktur demiş. Hemen bakalım. Diyor ki Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Bak Şile var. Tren soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik.
Tren solur mu ne saç?
Benzetme.
Ankara Kalesi'nde eski bir çalar saat bilmem kaçı vuruyordu. Zaten bir cümlede benzetme ve kişileştirme varsa mecaz da vardır. Ama insan olmayan bir varlık konuşturulmamış. O yüzden konuşturma yok Tonguç.
Oh çok basit.
Bu soruyu da birçok öğrenci yanlış yapmış ama biz bunu da söylemiştik, dikkat edin demiştik buna. Hangi yazı türüne örnek diyor? Yazar Çanakkale Mahşeri adlı kitabıyla romancı olarak tarihte bakışta yeni bir çığır açtı.
Biyografi.
Gibi duruyor değil mi? Herkes biyografi demiş. Acaba biyografi değil işte.
Aa.
Kurmaca kahraman ve olaylar yerine sadece sadece tarihi gerçeklerden yola çıkarak bir eser ortaya koydu. Bu eser ülke çapında büyük ilgi gördü. Defalarca baskısı yapıldı. Şimdi insan biyografi diyor ama ben size ne demiştim Tonguç?
Allah Allah.
Bir paragrafta X, Y, Z, T, U, X, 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 Y, T derse, bak bak T, U derse ne yapacaktık?
Ne diyorsunuz hocam?
En çok X'ten bahsediyorsa X'i işaretleyin demiştim. Sayın demiştim.
Aa.
Bak burada kitaptan bahsetti. Burada eserden bahsetti. Burada da eserden bahsetti. Demek ki eseri eleştiriyor Tonguç. Adamın hayatını anlatmıyor. Dolayısıyla bu cevap, pardon özür dilerim.
Aa.
Evet, bunun cevabı Denizli. Niye? Eser eleştirilmiş. Anladın mı? Bu soruya birçok öğrenci biyografi demiş Tonguç.
Aa. Oha çok zor bir soruymuş. Bunu da yanlış yaptım. Çok teşekkür hocam.
Mükemmel bir öğrencisin. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin cevabı yoktur demiş. Çin'den çok ürün alınmasının sebebi nedir? Çocuğunuzun istediği oyuncağın ya da almak istediğiniz bavulun Çin malı olmama olasılığı çok düşük. Çünkü Çin'den Anadolu'ya uzanan tarihi İpek yolunda İpek ve baharatın yerine artık çok ucuz olması nedeniyle oyuncaklar. Bak, Çin'den çok ürün neden?
Bana ne ya?
Çok ucuz. Elektronik cihazlar, müzik aletleri, spor malzemeleri aldı. Türkiye'de ithal edilen her 100 oyuncak ve bavulun 92'si Çin'den geliyor.
Bana ne ya?
Bak, en çok hangi ürünler ithal edilmektedir?
Hocam oyuncaklar mı hocam?
Sorusunun cevabı var. İpek yolu ticaret ürünlerinden değişiklik olmuş mudur? Evet. Eskiden ipek ve baharat yerini oyuncaklar almış.
Evet.
Çin'den ithal edilen ürünler kalitesizdir ama bunu yazmamış, söylememiş burada.
Anlatılmamış. Biz biliyoruz ama buna bahsediyoruz.
Bundan bahsetmemiş. Mangala oyunuyla hangisine değinilmemiştir diyor. Bu tür sorularda tek tek kontrol etmek gerekiyor. Demiş ki eskiden toplumsal hayatın bir parçası olduğuna, geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan ve toplam 48 taşla oynanan zeka oyunu Mangala yenilenmiş yüzüyle meraklarına sesleniyor.
Ay yazık ya.
O araştırmalar Mangala'nın Orta Asya'dan beri yaygın olarak oynandığı, Osmanlı zamanında da varlığını sürdürdü ve sosyal ortamlarda önemli bir vakit geçirme aracı.
Allah Allah.
Bak, sosyal ortam toplumsal hayatın bir parçası.
Hadi ya. Ya üzüldüm. Gerçekten üzüldüm.
Yenilenerek meraklarına sunulduğunu, evet, ne diyor? Bak Mangala 2009'da Kültür Bakanlığı tarafından.
Meraklarına sesleniyor. Yenilenmiş merak.
Bak, ne diyor?
En yukarıda hocam. Üçüncü satır. Yenilenmiş yüzüyle meraklarını.
Ha, yenilenmiş yüz, bu da var. Harikasın Tonguç. Bana yardımcı oldun.
Evet hocam. Teşekkür hocam.
Çok zeki bir çocuksun. Özellikle gençler tarafından rağbet gördü. Öyle bir şeyden bahsetmedi.
Ne alakası var?
Ondan bahsetmedi. Tarihini çok eskilere dayandığını görüyoruz.
Ben hiç bilmiyorum bile. Ben duymadım.
Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanıyor dedi. Tonguç artık bunu...
Ha onu söyle. Artık onunla bileyim ya.
Bu metnin konusu nedir diyor. Konu neden bahsediyor ona bakacağız. Bak ne anlatmak istemiş değil. Neden bahsediyor ona bakacağız. 10. sorudayız.
Ticarette kar ve zarar hanesi diye bir terim kullanılır. Bunu bir an için dilimize de uyarlamaya çalışalım. Dilimizde ne gibi kazançlarımız, ne gibi kayıplarımız olduğu araştırılmaya değer. Bu dil yüzyıllar boyunca nasıl örülmüş, çağın şartlarına göre ne gibi dönüşümleri gerçekleştirmiş ve bir ara nasıl çözülmüş, daha sonra kendini nasıl yenilemiş, özleşmiş, tekrar yabancılaşmaya mı başlamış, yabancılaşmaya başlamış.
Evet.
Emgek kelimesinden zahmete, eziyete ve son olarak emeğe nasıl dönülmüş.
Aa.
Takattan dayanma gücüne, başarıma, ardından da performansa nasıl geçilmiş? Bak.
Cevap direkt A yani. O kadar basit ki.
Neden? Dilimizin gelişim ve değişim süreci. Bak eskiden Arapça kelimeler performans, şimdi artık İngilizceden gelişiyor.
O kadar basit ki. Evet hocam ya. İnanılmaz basit.
Bu soruda gene üniversite sınavında çıkan bir soru tarzıydı. Aynısını sorabilirler dedik ve soruldu. Videomuzda da söyledik. Birçok örnek veriliyormuş gibi durur ama örneklendirmeden faydalanılmaz dedik. Cevap bu tür sorularda söylenemez gibi sorularda örneklendirme olur dedik ve benzeri geldi. Diyor ki hani koca paragraf var ya, kesin örnek vardır diye zannediyor öğrenci.
Aha.
Halbuki örnek yok. Küçücük kuş kafesin içindeyken mutsuzdu. Kaçıp kurtulmak istedi. Kaçıncıya dek akla karayı seçti. Bunlar hep kısa cümleler. Kolay anlaşılır bir dil var. Deyim de var. Deyim nerede? Hemen bakalım. Akla karayı seçmek de bir deyimdir ama örnek yoktur Tonguç. Bütün öğrenciler ha burada örnek vardır gibi düşünüyor ama örnek yok.
Evet hocam. Çok zor bir soruymuş. Ben bunu da yanlış yaptım hocam. Çok teşekkür ederim.
Mükemmel bir yanlış yapan öğrencisin.
Teşekkür ederim.
Bu metin halk hikayeleriyle ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? Önce sorulara bir bakalım yine de. Ortaya çıkması aşıkların rolü var mıdır? Diğer metin türleriyle ilişkisi bulunur mu? Hangi konular ele alınmıştır? Oluşum süreci nasıldır demiş. Halk hikayelerinde ilk olarak hikaye konu olan bir olay gerçekleşir. Sonra bu olay sözlü geleneksel kuşaktan kuşağa aktarılır. Bak sonra bir şey olur diyor. Bu aktarmalarda hikaye anlatan bazı bölümleri türkülere daha sonra bak sonra daha sonra önce ilk olarak böyle gidiyor. Böylece son şeklini alan. O zaman oluşum süreci bak. İlk olarak sonra daha sonra son şeklini alan cevabımız Denizli.
Oha, şifrelerle çözdük hocam. Teşekkürler.
Bu metinde boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre hangisi getirilmelidir demiş. Zaman zaman çevremizdeki çocukların kesinlikle sonu gelmeyecekmiş gibi görünen birbirinden tuhaf sorularına tesadüf etmişsinizdir. Yani karşılaşmışsınızdır. 5-6 yaşlarında olan çocukları şöyle bir düşünün. Ne çok soru sorarlar çevrelerinde olup bitenleri anlamak için. Bu ne? Niye? Ama neden? Nasıl? Ne zaman? Sabırla cevap verirsiniz ve tam bittiğini sandığınız anda başa dönerler. Bu ne? Niye? Çünkü sorular hayatı ve dünyayı öğrenmelerine yardımcı olur. Mantıklı. Sorular tamam birbirine aynısıdır. Olmaz ki, çok kötü.
Ne alakası var hocam?
Soru sormak çok eğlenceli bir uğraştır. Bu olabilir gibi ama B seçeneği cuk diye oturuyor.
Bunu da yanlış yaptım. Çok teşekkür ederim.
Burada bıktırırlar diyor, anlamaz. Bunu yapmamalıydın Tonguç. Bu kolay bir soruydu.
Sağ olun hocam.
14. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir demiş 14. soruda. Çayırlar geniş ovalardır. Yeryüzünün çeyreğinden fazlasını çayırlar oluşturur. Az yağış alması nedeniyle küçük otlar yetişir. Bu alanlar antilop ve zebralara yiyecek ortamı sağlar. Tamam, güzel.
Zebralara.
Zebralara.
<laughs>
Yeryüzünün üçte ikisinden fazlasını okyanuslar oluşturur. Sualtı yaşamının en çeşitli olduğu bölge. Bak şimdi bak.
Bana ne ya?
Burada bir kere bilgi vermek için yazıldıkları belli.
Kesin hocam.
Doğadan bahsettikleri de belli.
Kesin hocam.
Bak yeryüzünün üçte ikisini oluşturuyor ve Geniş ovalardır diyor. Çeyreğinden fazlasını diyor. Bunlar hep sayısal veri ama karşılaştırma yok Tonguç.
Sayısal veriler var hocam. Teşekkürler hocam, sağ olun.
Bu paragraflar mantık akışına göre bir metin oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur?
Of, bu soruları hiç yapamıyorum ya.
Şimdi dikkatli olacaksın Tonguç. Birincisi ve en önemlisi bu tür sorularda şu çok önemli. Aynı salonda daha güzel eserler diye başlaması imkansız.
İmkansız. Demek ki bir şey anlatmış.
Anlaştık mı? Dolayısıyla böyle başlayamayacağı için bir en başta olamaz. Zaten biri en başa koymamışlar. Vay uyanıklar.
Vay uyanıklar.
Uzmanların bazıları ressamın kendisini kadın kimliğiyle resmettiğini söylerken kimileri de Leonardo da Vinci'nin hiçbir model kullanmadığını, bunun yerine hayalindeki... Bak burada da bir başlangıç cümlesi gibi değil. Ama üçüncü cümleye bakalım. Paris'teki Louvre Müzesi'nin bir salonunda kalın bir cam vitrinin arkasına sergilenen Mona Lisa tablosunu her yıl milyonlarca ziyaretçi büyük bir hayranlıkla izliyor.
Aynı salonda.
Aynı salonda cevap Ceyhan olduğu belli oluyor.
Oha. Oha çok basitmiş ya.
3-1. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur demiş. Yazım kurallarından her sene bir soru geliyordu. Bu sene de geldi. Bu soruyu Hasan Bey'e sorulmuştu. Büyük yazılması lazım. Çocuklar el ele tutuşup Mogan Gölü'nü gezdi. Raftan Ayaşlı ve Kiracıları romanının R küçük. Niye büyük yazdın ki abi?
Niye büyük yazıyorsun ki abi?
Akşam Diğer Diğer Anadolu programını izlemişlerdi. Burada bir sıkıntı yok. Zaten Kuzey Anadolu, Anadolu'nun kuzeyi diye bir şey söylemiştik hatırlarsan ve zaten program ismi de özel yazılır.
Teşekkürler, sağ olun. Evet hocam.
Devam ediyoruz. Fiilimsilerden soru gelecek demiştik. Geldi ve öğrencilerimizin hepsi yaptılar. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan çiçekli bitkilerdir.
Yaşamayan.
Öyle ki günde 1 metreye kadar uzayanları vardır.
Uzamayan.
Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp geliştikten 850 tane fiilimsi kullanmışlar ama Bursa seçeneğinde yani ikinci cümlede Allah cezasını vermesin demişler ve ikinciye hiç fiilimsi koymamışlar.
Büyümeyen. Süper ya. Çok basit.
Gene fiilimsinin Türkçe özdeşliyor. Sesin nerede kaldı? Her günkü sesin unutulmuş güzel şarkılar için.
Çok güzel söylediniz.
Şimdi bu cümlenin yüklemi nerede kaldı?
Kaldı.
Cümlenin içinde yüklemi bulduktan sonra geriye kalan unutulmuş fiilimsi oluyor. Unutulmuştaki muş, anası mezar dikemiş, dikecekmiş.
Unutulmamış. Evet hocam.
Neydi? Sıfat fiil değil miydi Tonguç?
Evet hocam.
Mükemmel. O zaman sıfat fiil arayacağız. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Bu mayışmak isim fiil.
Olmaz.
Yıllardır görmediğimiz kent. Hangi kent görmediğimiz kent? Anası mezar dikecekmiş. Dik sıfat fiil.
Dik. Aa.
Biterken zarf fiil. Kırpmadan zarf fiil. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği. Son sorumuza geldik.
Oh be.
Altı çizili kelime grubu cümlenin öznesi değildir diyor. Özneyi hangi sorularla buluyorduk Tonguç? Kim ve ne sorularıyla buluyorduk?
Ne?
Hemen soralım. Kim çıkmıştı? Bütün ev halkı. Özne.
Özne.
Kim odamdaki masanın üzerindeydi? Cevap yok. Ne odamdaki masanın üzerindeydi? Mezuniyet fotoğrafları. Özne.
Özne.
Görevliler parktaki hayvanları tek tek muayene etti. Muayene etti. Kim muayene etti? Görevliler. Ama onun altını çizmemiş.
Görevler. Özne. Aa.
Saçmalık. Altı çizgi özne değil, nesne.
Pislik herif.
Neyi?
Pis herif.
Muayene. Bu nesnenin altını çizmişler.
Allah Allah. Kandırmaya çalışıyorlar.
Aydınlatıyordu. Kim aydınlatıyordu? Lambanın titrek ışığı. Bu da özne. Dolayısıyla Türkçe sorularımız bitti.
Teşekkürler hocam.
Video bombardımanımız devam ediyor. TEOG 2'ye bomba bir projeyle geliyoruz. TEOG 2'ye çok güzel bir projeye geliyoruz. Bu arada bir önceki bir sonraki videomuza bakmayı unutmayın.
Tamam hocam.
Görüşmek üzere arkadaşlar. En iyi sınav bitmiş sınavdır.
Sağ olun hocam.